Bir tarafta Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, diğer tarafta on bir Nisan Camii ve Külliyesi. Tam ortada ise on bir Nisan Manavlar Dünyası vardı. Üzeri beyaz örtülerle kapalı ve içerisinde bu güzel meyvelerin görünmeyeceği kadar deforme olmuş durumdaydı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar talimat verdi. Bu güzelim alan yepyeni bir mekana dönüştü.
Çok güzel bir görüntüye sahibiz burada. Yani koyduğumuz eşyalar, ürünler hepsi günlük taze geldiğinden dolayı. Yani bu belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz buradan. yirmi yıldır bu işin içindeyiz. Hangisi bize söz verdiyse düzgün bir şey yapmadı. Hiçbir şeye sahip olamadık. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz buradan. Yani bu görüntüyü bize verdiğinden dolayı. Eski halini hiç anlatamayız. bin dokuz yüz doksanlara gitmemiz lazım. Eski halimize bakarsak bin dokuz yüz doksanlardan kalma. Ama şu anda çok güzel bir modern bir yer yapılmış yani. Tepkileri çok iyi yani. Görüntü olarak olsun, temizlik, hijyen olarak olsun. Çok memnun kalıyorlar yani. Yani çok güzel bir görüntüye sahip şu anda burası. Yani eski görüntüyle hiç kıyaslayamayız. Böyle bir hayal de edemiyorduk daha doğrusu.
E, burası bir ihtiyaçtı halk için. E, açılması güzel oldu aslında. E, halk pazarına, pazara gitmeye gerek kalmadan halk insanlar burada ihtiyacını karşılama, karşılıyor, serbest karşılıyor, rahat karşılıyor. Yani memnunuz. Allah hayırlı uğurlu etsin. İyi değildi, rezaletti. Her taraf damlıyordu işte. Şu anda bir düzen var. E, güzel oldu yani. Böyle güzel yaptığından dolayı teşekkür ederiz. Kim emek etmişse. En başarılı devamını diliyorum.